Evet arkadaşlar, bugün size Brawl Stars'ta en güçlü karakterlerimi gösteriyorum. Belki sonda küçük bir maç yapabiliriz. Hadi bakalım, Brawl Stars'a girdik. Şimdi şöyle Brawl Stars'a girdik. Bir zaten Kit. 2 Crow. 3 Edgar. Hadi sizin hatırınıza bir de maç yapayım. Kit'le oynayacağım zaten. En oynamayı sevdiğim karakter Kit. Şöyle girdik arkadaşlar. Bismillah diyelim. Kim gelecek? Buzz geldi be. Evet. Şimdi hadi bakalım. Buzz, hareket etsene. AFK mısın? Ha, hareket etti sonunda. Şöyle kutuları kırayım da. Ya üfleme oğlum, ben kıracağım kutuları. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar. Ya tövbe Buzz. İyi oyna kardeş. Ne ara 5 takım kaldık lan? Ah. Ah lan. Nasıl lan? Oğlum ben adamı vurdum orada, tövbe estağfurullah. Tövbe. Adamı vurdum ben orada. Bir daha maç yapacağım ya. Konuşamadım. Sinirlendim ya. Adam beni. Tövbe estağfurullah. Aa, Gus geldi. Gus zaten iyi karakter değil. O yüzden tek başıma oynayacağım yine, belli oldu. Evet arkadaşlar. Şu kutuları... Ay! Penny, senin gibi Penny'yi. Şunları gözükmeden ben şöyle. Arı Penny vuruyor. Evet arkadaşlar. Penny vuruyor şu anda. Oh, Penny'yi peşimizden düşürdük ya. Artık rahatız. Şöyle kıralım şu kutuyu. Gus zaten oynamayı bilmiyor. Şimdi bak, öldü mesela. Gus'ı AFK olarak sayalım biz. Ay, geliyor. Ash mi lan o? Ha, Ash. Ash de kötü ya. O hiç oynamadım ama Ash'le. Kötü bir karakter herhalde. Oğlum, Ash Kit'i öldüremez. O tabi, adam kralmış, ne öldürür. Yine üçüncü olduk, iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Diğer videomda ne oynayayım yorumlara yazın. Görüşürüz.